Aklınızdaki kişi sizin hakkınızda neler düşünüyor arkadaşlar? Bunlara bakacağız. Bugün yeni aldığım çok güzel kartlarım var. O kartlarımdan da kullanacağım aklınızdaki kişiyle sizin için. Ee, kehanet kartları aldım arkadaşlar. Çok değişik action enerjileri var. Böyle katina tarzı e, enerjileri var. Bakacağız onlardan da. Melek kartlarımızdan da alalım. Bir de şuradan e, istiyorum şu kartlarımızdan. Bakalım bize ne gelecek. Şimdi gözlüğümü takmak istiyorum bu açılımda. İlk önce bir tane olum, olumlama okuyarak e, başlamak istiyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kartlarımı karıştıralım. Bir tane alalım ve olumlamamızı okuyalım. Dönüşüme niyet ediyorum, arınıyorum, yeniden başlıyorum, korunuyorum, istediklerim oluyor, enerjimi doğru ve net kullanıyorum, ben başarılıyım demen lazım diyor. Yani bazı arkadaşlarımız hayatına yeniden başlıyorlar, kendilerini sıfırladılar ve resetlediler. Şimdi bu kehanet kartlarımızdan da arkadaşlar çok güzel kartlarımız. Bakar mısınız bir kartların güzelliğine? İki tane geldi. Tamam, onu öyle yapalım. Bir tane alacaktım. Ee, şöyle gösteriyorum kartları. Böyle soğuk enerjileri var gibi ama tabii ki benim gibi bir pozitif e, kadının elinde bunların enerjileri tabii ki de böyle olmayacaktır. Değişecektir. Merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle çok güzel kartlarımız var. Bakın. Harika. İnanın harikalar. Buradan da bir tane seçtim. Şimdi önce Katina ile başlıyoruz. Evet, size dürüst olmayan bir kişi üçlü bir ilişki size yaşatmış olabilir. Mesaj atacak, iletişim kuracak olarak verdi. Size bağımlı ve siz çok değerlisiniz. Aranızda güvensizlikler var ve bunu çözümlemek istiyor. Çok sabır çalıştırmışsınız burada ve başardın kartı. Evet, bu kişi seni arayacak ve gelecek. Evet, seni seviyor mu seviyor. Birliği bütünlüğü istiyor. Aile kurmak istiyor dedi ama size yalan söylemiş dedi bize kartımız. Evet, e, kartımızın bir tanesi e, nazara karşı koruyucu. Burada ilişkinize nazar da değdiğini düşünüyorum. Verilen sözlerin tutulmaması. Karşıdaki insan diyor size veri verdiği e, sözleri tutmadı ve size yalan söyledi. E, ve şans. E, bu arada sizin karşınıza başka bir e, şans ya da başka bir aşk ya da yeni birisi ve daha iyi birisi çıkmış olabilir, çıkabilir her an. Değerlendirmenizi tavsiye ederim böyle yalancılara karşı. Çark senin için dönmeye başladı. Şans, bolluk ve bereket dolu bir dönem kapında. Gördünüz mü arkadaşlar? Ve e, şöyle bir kartımız geldi. Yardım eli.
Samael beni bulduğunda çaresiz değil, yalnız ve öfkeliydim. Allah beni bulduğunda çaresiz değil, yalnız değil, öfkeliydim. Yani burada Rabbinin yardımını ve meleklerinin yardımını aldığını düşünüyorum. Ben bu şekilde yorumluyorum kartlarımı. Ee, savunmamı bilmem. Şimdi ee, bu kartımızda ne demiş? Aynı zamanda adaleti savunurken ek olarak dünyevi ihtiyaçlarından da bahsetmektedir. Şimdi burada arkadaşlar yardım eli kartı gelmişti. Dünyevi ihtiyaçlarından kurtulmak kartı da gelmiş. Burada sizin e, karşınıza gelen şansta, Markus bu arada benim minderimi yedi. Yedi minderimi. Şöyle otur. E, karşınıza gelen şans ya da kişi, her kimse sizin bu dünyada yaşadığınız e, maddesel sıkıntılarınızı da gidereceğini ya da maddi manevi yanınızda olacağını ama e, her halükarda size daha iyi bir insanın denk geldiğini ve daha iyi belki de bir dostunuz, bir arkadaşınız size yardım edecek ama siz bir takım sıkıntıların içinden de kurtulacaksınız bu arada arkadaşlar. Ve e, burada şöyle bir e, Samael'in şehveti <laughs> kartı gelmiş. <laughs> İlk defa okuyorum bu arada, ben de bunları yeni aldım arkadaşlar. E, senin ile e, diyor ki Lilith senin ile e, Mogalya'da karşı geldiği için ikiniz de oldukça şanslısınız. Yasak aşk yaşanmış arkadaşlar. E, ve e, içini çekerek kendi aşk hayatının ne kadar kaos dolu olduğunu hatırladığı zaman suçun aslında sadece kendisine ait olduğunu biliyordu. Size hata ve yanlış yapan kişi hatasının gayet farkında ve size yanlış yaptığının gayet farkında arkadaşlar. Aşk hayatında başarısızlık, tükenmişlik, çabuk bunalıma girmek, devamlı aynı hataları yapmak, toksik ilişkiler. Burada az önce de anlatmıştım. Sizi aldatmış, size yalan söylemiş, size üçlü, üçlü ilişki yaşatmış birisi var karşınızda. Fakat size yeni bir şans, yeni bir kısmet geliyor demiştim. Ee, ve bu ilişkide ısrar ederseniz kişinin aynı hataları yine yapacağını ve size yine zarar vereceğini, yine üzeceğini bilin. Ona göre davranın. Yani e, bu kişiden size bir cacık olmaz. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi Katina ile biraz üstüne kart almak istiyorum.
Yakın bir gelecekte bu kişiyle, arkadaşımın aklındaki kişiyle aramızda neler olacak? Bir bakalım. Ben diyor seni seviyorum diyor, sevdiğim halde sana arkamı döndüm diyor. Ben diyor sana deliler gibi aşığım diyor. Ve burada yıkım e, kartı. Bu arada yıkım kartı size gelmedi biliyor musunuz? Bu kişi hayatından başkalarını sizin için çıkartacak. Üçüncü şahısları sizin için çıkartma kararı alacak. Tercihini sizden yana yapacak. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, affedilmeyen hatalar bunlar. E, affeden kişi her zaman kaybeder. Biliyorsunuz e, ben kendi hayatımda affetmedim. Böyle şeyleri affetmiyorum. O yüzden sizden de ricam, sizler de affetmeyin. Çünkü e, sizi aldatan kişi yine aldatır. Hata ve yanlış yapan kişi yine, yine de yapar. Bir de şu güzel kartlarımızdan kalbinden size ne söylemek isterdi için iki tane almak istiyorum ve okuyorum arkadaşlar. Sen bir e, risktin, bir gizemdin ve tanıdığım en keskin şeydin. Bazen birbirleri için gerçekten en iyisi olan iki insan birbirleriyle birlikte olmak için daha büyük engellerle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Bu arada arkadaşlar bu kişinin evli olma ihtimali çok yüksek ve o evliliği de bitirme ihtimali çok yüksek. Onu da söyleyeyim. Maddi manevi sıkıntılar yaşamak istemediği için bunu yapmış olabilir ama maddi durumda da sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama orada bir bitiş yaşanacağını düşünüyorum ya da bir sessizlik ya da kaos ya da evlilikte mutsuzluk yaşayacağını düşünüyorum. Ee, yapabilecek bir şey yok. Herkes hatasının bedelini öder, e, yanlışının bedelini öder. Biz e, burada önemli olan karmasal e, hayatımızı ya da karmasal durumları şifalandıralım. Bu kişiyle ayrılık yaşayabilirsiniz. Şu anda ayrı olabilirsiniz. Empati kurun diyor ya da karşı taraf empati kurmaya başladı ve eski sevgilin seni arayacak ya da eski eşin seni arayacak ya da ayrıldığın kişi seni arayacak. Melekler seninle, saflık sevgi kartımız eninde sonunda geliyor. Gelmekte olan da önemli olan doğru düzgün birisi değil. Yani paket et şunu artık. Yeter. Bir saattir burada dil döküyorum. Yeter. Yeni birisi gelecek işte. Mis gibi al hayatına bak, yoluna, keyfine bak. Görüşürüz. Sizi seviyorum arkadaşlar. YouTube kanalımı takip alın. Instagram'a da gelin. Instagram'da canlı yayın var. Gelin.